Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber belki karıştıranlarınız olur diye ismimi değiştireceğim. Eskiden Milky X'teydi. Konuşmayı unuttum. Ama böyle süslü işaretler olduğu için kimse bulamıyordu. O yüzden ben de ismimi değiştirmek istedim. Normal Mavis XD yapacağım. Bismillah. Ama nerede? Lan. Heh. Şimdi yapıyorum ismimi. Ay. Vis XD ya da Mavis XD 000. Arkadaşlar değiştirdim. İsmim artık. Aa, çok garip bu arada. Milky'den sonra çok garip. Ben kendimi böyle görmeye alışmamışım bu arada. Bir dakika durun. Bir tane hayvanıma ben şeyimi yazayım. Ben Milky. Şimdi önümde kalacak şekilde. Ay. Aa, böyle olmaz. Heh.
Gördüm değil mi? Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkan.
Arkadaşlar bunu paylaşmam gerekiyor. Bir de oyunuma bir abone olamaz. Bu arada 50 abone olduğumda herkese tavuklu pilav dağıtacağım. Kimuna'dan birazcık kopya çekmiş olabilirim minicik. Değil mi? Bu da boş verin. Bu kişi benim arkadaşım. Boş verin. Ben neden size buraya baktırım bilmiyorum. Boş verin ya. Bakın buralarda daha ten rengim normal, klasik. Burada daha Ruby'sin ten rengi pembe olduğu zamanlar. Bunları kardeşim çekti. Bunlar ben çektim Milky X'te yani. Bu çok güzeldi kombinim de sevmediğim için değiştirdim açıkçası. Pikachu. Hala Ece ile arkadaşız bu arada. Hatta çevrim içi sanırım. Burada ZZ var.
Unkisar. Ben. Burada ismimi değiştirdiğim zaman ben Asya PKXD yazdım bakın. Sonra burada ben niye kimseyi etiketlememişim ya eski arkadaşlarımla. Bakın burada bug falan oluyor. Bakın burada bug falan oldu. Bu benim. Bu da. Burada bug falan bayağı bir oluyor. Bakın ben şu an Asya PKX'deyim. Ben bayağı alta gittim. Turbo kimden? Neden? Lan kimdi? Selen. Kız Selen. Bu kız bana. Bakın. Bu benim. Bu ben. Bu benim. Ben bununla inşallah hala arkadaşımdır. Ya neyse arkadaşlar, sizi çok sıktığım için özür dilerim. Hoşça kalın ve iyi kalın. Karakterim nasıl bu arada? Neyse hoşça kalın.
Niye?